En güçlü lider düğümü olan F G düğümü nasıl bağlanır? Ana ip misinayı bir yere sabitleyip serçe parmağımıza doluyoruz. İpin üstüne gelecek şekilde florkarbon misinayı üstüne koyuyoruz. Florkarbon misinayı bir sol alttan bir sağ alttan olmak üzere ipin üstüne doluyoruz. Her dolamayı yaparken baş parmağımızı düğümün üstüne koyuyoruz. İpi dolarken ipin üst üste gelmemesine özen gösterip bu işlemi yirmi defa tekrarlıyoruz. yirmi defadan fazla dolamanın düğüm mukavemetine bir etkisi yoktur. Sadece kuş gözü yapma ihtimalini arttıracaktır. Ana ipi sağ tarafa bakacak şekilde konumlandırıyoruz. Kısa olan ipi florkarbon misinanın ve ana ipin üzerine bir kere doluyoruz. Daha sonra bir halka oluşturup florkarbon misinanın ve ipin üzerine gelecek şekilde beş defa doluyoruz. Daha sonra elimizde kalan ucu düğümün üzerine koyup baş parmağımızla sabitliyoruz. Bu sefer halkayı düğümün yanına gelecek şekilde bir önceki dolama açılana kadar beş sefer doluyoruz. Daha sonra baş parmağımızla tuttuğumuz ipi çekip düğümü kapatıyoruz. İpi sağa ve sola çekip çok güçlü bir şekilde düğümü sıkıştırıyoruz. Daha sonra fazlalık olan ipin dibine bir küçük düğüm atıyoruz. Bunu yapmamızdaki sebep fazlalığı kestiğimizde ipin tiftiklenmesinin önüne geçmek. Fazlalık olan florkarbon misineyi de kesiyoruz. Çakmakla yakarken tırnağımızla düğümü korumaya dikkat edelim.